Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyunlar deneyeceğiz. Hadi bakalım ilk oyunumuzdan başlayalım. Haydi bakalım, haydi bakalım. Ah ah ah. Haydi bakalım, haydi bakalım. Ah ah ah. Ah ah ah. Ay ah ah. Ben Backrooms istiyorum. Parayla oluyormuş.
Crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Frigo Camelo.
Non credo in Allah e ama le dello
Çocuğu seni. Gel gel.
Bombardiro Crocodilo.
Ananı Ananı
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a
Ananı Silah benim aynı silah geldi. Şansımız. Küfürlerimi özlediniz mi? <laughs> Lan denize düştük amına. Oğlum çok yavaş hareket ediyor. Bir de ellerim terliyor, hep onu şey yapıyorum. Ananı sikim. Ananı sikim. Ananı siktir git. Ver şunu. Hangi silah? Ya oğlum hep aynı silah. Amına kodumun çocuğu. Öl Allah rızası için öl. Ah, ah, ay. Kuruşu. Oğlum ölmüyor bunlar. Aa, öldü.
Bombardiro.
Aa, şempanzini banani.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini.
Oğlum şempanzini bananini çalması gerekmiyor mu? Bombardino krokodilo diyor. Ne diyor lan bu mal? Ya yapacağın işe sokayım Roblox. Siktir git ya, Roblox oynamayacağım ben bir daha. Oynayacağım da. Zaten oynayamam şu anda da. Lan şuradan atla ama. Neyse boş ver, geçecek bu. Reklam oyunu olur. Ne oldu lan? Oyun çöktü. Ha. Hadi gelin.
I'm killing you. I don't care about anything else. My program is just get that guy right now.
Gelin lan sizin ebenizi.
It doesn't. There is no like. Oh, he's running. Oh, back off.
Ha, gel gel.
No, just get
Amına kodumun çocukluğu.
Gel sikerim. Oy bir.
Horrifying. It's like a nightmare. I'm killing you. I'm killing you. I don't care about anything else. My programming is just get that guy right now.
Gelin ya.
There is no like, oh, he's running up, up, up a little. No, it's just
Ananı sikeyim.
it's like horrifying. It's like a nightmare. I'm killing you. I'm killing you. I don't care about anything else.
I'm killing you.
My programming is just get that guy right now.
Sikerim lan. Ananı. Ha tamam. Aga ben bu silah... Ya yürü git. Ha. İyi, manini başlatma senin. Daha reklam istemiyorum, istemiyorum. Uy. Neyse boşver. Dövmelerim çıkmaya başladı. Ananı. Uy. Uy. Bam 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 bam. Bam bam. Dom dem dom dem dom dem dom. Ananı Ananı. O siktir. Gelme. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
E ama le bombe.
Ananı. Kaç!
E se hai tradotto.
Oğlum mermiler topluyorum. Öldü.
I don't care about anything else. My programming is just
Hayır. Hadi lan gelin lan peşime. Piç kuruları size. Ananı sikeyim. Aa! Oha. Ananı sikeyim. Oha! Lan! Neden chapter 3 istemiyorum?
get that guy right.
Ya siktir.
Bombardino.
Ya siktir git.
Non crede in Allah e ama le donne.
Ananı sikeyim.
Si nutre dello spirito di tua madre. E se hai
<laughs> Neyse, bu oyun güzel demek. Bunu oynayalım. Bu da göstereceğim, bekleyin. Bak bunda böyle şöyle yapacağım, tamam mı? Adamı öldürmeye çalışıyorsunuz bu oyunda. Ben 100. levele geldiğim için ilk yaptığım şeyleri götürdü beni arkadaşlar. Ben bunları daha önceden yapmıştım. Hı. Bu ne lan? Aa! Iy. Ben daha get lost. Ha, oğlum şey çıkmış. Ha, tamam hadi bakalım. Ananı. Atla. Hadi. Atla diyorum. Sür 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 sür. Onun o. Aa, neden öldün? Uy. Bu ne lan? <laughs> Uy. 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 Ben bunu oynamak istiyorum ama. Heh. Bak ne kadar uzun çizgi yaparsan o kadar büyük geliyor. Ananı. Ananın amına koyayım. Orospunun oğlu. Öyle bir şey var. <laughs> Altın çocuk. Aa, o kadar dayanıksız bir ipmiş arkadaşlar. Lan al. Aa, oho abartma lan. Bir tane dokundu. O ne lan? Götlerini biliyor. Bu ne oğlum?
Aa! Tutundan vurdum onu. Hadi bakalım. Atla aşağıya. Bir bok olmuyor. Şimdi arkadaşlar bunu böyle yapacaksınız. Şunu bunu şöyle. DVD. Oha, çok hızlı yapıyorum. Patladık. Evet, tam bu da bitti. Bu da bitti. Başka oyuna bakın. Bu oyunda var. Ben bu oyunu çok sevdim arkadaşlar ya. Tamam, kapat. Sonda Cihan'ın taklidini yapacağım. Sonda bitirişimde. <laughs> Görürsünüz nasıl bitireceğim videoyu. Bunding bunding bunding. Hadi başla lan. Aman koy. Uy. Uy. Çok şey koyamıyoruz. Oyun niye? Arkadaşlar oyun kasıyor. Ha tamam. Lan. Ana. Arkadaşlar. Oyun kastı ama bana ne? Abartma. Arkadaşlar o silah almak çok zor. Lan. Arkadaşlar üf, bu çok zor ha.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Valorant skinleri nasıl geliştiriliyor ya? Geliştirme varmış. Ben geliştirmek istiyorum. Geliştirme nasıl oluyor acaba? Maç oynayarak mı? Maç kazanarak mı? Acaba? Garanti BBB. Ah. Oğlum hiçbir şey takılmıyor ya. Of. Oğlum bu ne ya? Hadi. <clears throat> Yum yum. Hadi. Hadi ya, hadi. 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 Efe belki böyle alkışlıyor. Hadi. Hadi. Ay. Kız kız. Tamam açalım biraz. Ya ben de oynamayacağım. Ben daha da. Şunu oynayacağız. Şunu oynayalım ya. Neyse ya, bu videodan da bu kadar olsun. Ne yapalım? Görüşürüz arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar oldu. Hadi kapat lan! Kapat!